Öncelikle konizasyon nedir sorusunu cevaplayabilmek için transformasyon zonu, yani geçiş bölgesi neresidir? Bu soruyu cevaplamak gerekiyor. Geçiş bölgesi rahim ağzında, rahim içi dokuyla vagina dokusunun karşı karşıya geldiği bölgedir. Ve bu bölgede esas bizim hedef noktamız bu bölgedir. Bu bölgede, bu geçiş bölgesinde ki vücutta 3-4 yerde böyle bölge vardır, metaplazik hücre dediğimiz hücreler bulunmaktadır ve HPV virüsü bu hücrelere bayılır. Bunları enfekte eder. Eğer biz yüksek riskli, yüksek grade'li kanser öncülü lezyonlar varsa, örneğin CIN 2, CIN 3 gibi, CIN 1'e bir şey yapmıyoruz ama CIN 2, CIN 3 gibi bir lezyon varsa bunun 25 yaş üstündeki kadınlarda cerrahi tedavisi konizasyon ile yapılır. Konizasyonda bizim yaptığımız, cerrahi müdahale sırasında bizim yaptığımız transformasyon zonunun çıkartılmasıdır.